Temmuz, Ağustos, Eylül, her mevsimde durma gül. Hayat inan çok kısa, belki çıkmayız yaza. Hayat inan çok kısa, belki çıkmayız yaza. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ahmet, Mehmet, Süreyya, hepsi boş, hepsi hülya. Bir gün hayat bitecek, dersin görmüşüm rüya. Bir gün hayat bitecek, dersin görmüşüm rüya. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Aldan fırla, aç gözünü, unut artık geçmiş dünü. Her akşam ayrı güzelle, sen de geçir her gününü. Her akşam ayrı güzelle, sen de geçir her gününü. Boş vermişim, boş vermişim dünyaya ben boş vermiş. Vallahi aldırmıyorum el alem ne söylermiş. Vallahi aldırmıyorum el alem ne söylermiş.
Nasıl, beğendin mi bu oteli?
Mükemmel! Fevkalade!
Ah, ah. Ablan geldi aklıma şimdi. Parkta sabahlayalım desem ne cevap verirdi acaba? <laughs>
Boş ver. Ay. Ablam da eskiden böyle değildi. Prenseslik bozdu kızı. Vaktiyle fakir bir ailedendik. Ne tatlı insanlardık o zaman. Şimdi sırmalı elbiseler giydirilmiş plastik bebeklere döndük. Aa, hoş ben gene sık sık parasız kalırım ya.
Ablan sana yardım etmez mi hiç?
Ablam?
Hı.
Ha, eder tabii. Ama gönderdiği para 2 günde hava gazı. Sonra gene zil. <laughs>
Ne tatlı kızsın be.
Hı?
Ah, ablanın sana benzemesini çok isterdim.
Ha.
Gecenin bu saatinde sevişecek başka bir yer bulamadınız mı? Kalkın hala.
Sevişen kim be? Şöyle bir bakıştık biz. <laughs>
Boş ver bebekçi baba, bakmayıversen de.
Hadi bir daha görmüyorum sizi.
Aman ya, biz de gideriz öyleyse buradan, senin parkına mı kaldık yani?
Hadi.
Aldırma bekçi baba, sen de boş ver dünyaya. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya.
Boş vermişim, boş vermişim, boş.